Herkese merhabalar arkadaşlar. Hocam giderken direksiyon hakimiyetini ayarlayamıyorum diyenler. Şimdi arkadaşlar bakın şu an ben çevre yolundayım. Çevre yolunda direksiyon, direksiyon hakimiyetiniz için çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi burada ilk yapacağımız göz hafızamızla direksiyonumuz arasındaki bağı kurmak. Göz hafızamızı canlandırmak için eğimimiz ne taraftaysa gözümüz o çizgide olması gerekiyor. Eğiminiz sağ taraftaysa arkadaşlar en çok sağ çizgiye bakacaksınız. Arada sol çizgiye bakacaksınız. Bu arada da siz elinizi ne yapacaksınız arkadaşlar? Eğime doğru hafiften kıracaksınız. Bu istem dışı bir reflekstir arkadaşlar. Yeter ki sen eğimin nerede olduğunu fark et. Aynalara asla buralarda bakılmaz. Burada gözümüzü asfalttan asla ayırmayacağız ki direksiyon hakimiyetimizi kaybetmeyelim. Şimdi kamyonun yanından geçiyorum arkadaşlar. Gözüm tamamen eğimdeki çizginin üzerinde ve tatlı tatlı kaydırmadan gidiyorum. Siz böyle yerlerde giderken Siz böyle yerlerde giderken arkadaşlar gözünüz ya aynada oluyor ya orta aynada oluyor ya böyle arabaların üstüne doğru bakıyorsunuz. Bakın gözüm yine benim eğim neredeyse orada ve elimi ona göre de çeviriyorum.